İslam'ın içinde kalma ısrarındaki deistler bu noktaya gelebilmek için arkadaşlar başlıca birkaç noktayı istismar ediyorlar. Bunlardan birincisi sünnet ve hadislerdir. Dikkat edin nasıl başlıyorlar söze. Kur'an'a aykırı hadisler sahih olamaz. Bunu Hanefi fıkhında, Hanefi usulünde biz de asırlardan beri kabul etmişiz, uygulamışız. Ama burada Kur'an diye ifade edilen şey nedir? Bu son derece önemli. Biz Kur'an nedir derken bu altı bin altı yüz küsür mübarek kelamın, kelam-ı ilahinin bize söylediği şeyleri nasıl söylediğine dair kendimizi garantiye aldığımız bir sistem üzerinde hareket ediyoruz. Yani diyoruz ki bir Kur'an ayetini doğru anlayabilmek için olmazsa olmazlarımız var. Bir kere ilk adımda Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e bakacağız. Bu Kur'an ayetiyle ilgili Efendimiz bir şey demiş mi? Gerek kavlen gerek fiilen. Efendimiz bir şey demişse orada akan sular durur ve bizim için asıl olan odur. Cenab-ı Hak onu murad etmiştir. Eğer Efendimiz'den bir nakil bilmiyorsak döner sahabeye bakarız. Sahabe-i kiramdan bir nakil var mı? Onlar vahyin adım adım inşa ettiği nesiller, nesil olarak İslam'ın bu fırsatı, bu imkanı Cenab-ı Hakk'ın bahşettiği yegane kuşağıdır. Onları vahiy inşa etti. Adım adım, adım adım. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin gözetim ve terbiyesinde yetiştiler. Dolayısıyla din söz konusu olduğunda, vahiy söz konusu olduğunda hiç şüphe yok ki onlar anlama, ruhuna nüfuz etme ve uygulama bakımından bizden çok daha ileridedir. Dolayısıyla döner onlara bakarız. Bu ayet hakkında sahabe-i kiramdan bize gelmiş bir fiil, bir uygulama, bir yorum, bir anlayış biçimi var mı? Varsa orada gene akan sular durur, onu esas alırız. Orada da yoksa arkadaşlar işte bu da bu noktada önümüze bir alan açılıyor. O alanı da keyfe ma yeşâ, kafamıza göre belirleyemeyiz. Orada da mutlaka ilkelerimiz olmalı. Nedir? Mesela kıyastır. Bu bir usulü fıkıh meselesidir evet, ama aynı zamanda bir anlama sistemi olduğu için bu noktalara girmek zorundayız. Eğer bir Kur'an'da yer alan bir hükmün yer alış illeti, gerekçesi bizzat Kur'an'da ya da sünnette yer almışsa aynı illeti, aynı gerekçeyi taşıyan başka hususlar da aynı hükme tabidir. Kısaca kıyası biz böyle tarif ediyoruz. Kur'an'da bir hüküm yer almış, niye yer aldığı da açıklanmış.
Bu hüküm bizim için esastır, bu gerekçe esastır. Kur'an'da yer almayan ve fakat aynı gerekçeyi taşıyan olay söz konusu olduğunda aynı hükmü onlara da uygularız. Çünkü aynı gerekçeyi taşıyorlar. Dolayısıyla bu yaptığımız iş de Cenab-ı Hakk'ın muradı içerisinde olur. Kafamıza göre bir iş yapmış olmayız. Vahye dayanmış oluruz. Çünkü vahyin açıkladığı gerekçeye esas aldık. Makasıtçıların kıvrandığı nokta burası zaten. İllet işimizi görmüyor diyorlar. Maslahatı esas almamız lazım. Evet, sünnet ve hadisler bu arkadaşların kafasını ağrıttığı için, canını sıktığı için arkadaşlar bundan kurtulmak istiyorlar ve yolu böyle bulduklarını sanıyorlar. Kurana aykırı hadisler kabul edilemez. Hangi Kurana aykırı hadis? Kendi anladıkları biçim. Esas olan bu. Kur'an'dan kendi anladıkları şey. Ben bir ara bir seminerimde şöyle bir cümle kurmuştum. Arkadaşlar, birileri size bir şey söylese, bir hüküm cümlesi kursa ve arkasından yüzlerce ayet okusa, buna gerekçe olarak yüzlerce ayet okusa teslim olmayın. O ayetleri doğru anlayıp anlamadıklarından, doğru yorumlayıp yorumlamadıklarından emin olana kadar teslim olmayın demiştim. Bunu aldılar internette, önünü arkasını kestiler. Ebubekir Sifil diyor ki yüzlerce de ayet okusalar ayete teslim olmayın. Hayır, ben böyle bir şey demedim. Bu küfürdür. Benim dediğim şu: bu adamlar ayetleri kendi kafalarına göre anlamlandırıyorlar, yorumluyorlar. Dolayısıyla siz onların size ayet okuduğunu zannediyorsunuz. Oysa ayetten kendi anladıkları şeyi size naklediyorlar. Benim demek istediğim buydu. İşte arkadaşlar, Kurana aykırı hadis söyleminin modern zamanlarda bu kadar öne çıkarılmasının sebebi budur. Altında yatan hinlik budur. Gelin Kurana hakem yapalım diyorlar. Ne güzel, buna kim itiraz eder? Peki bir Kur'an ayetinin bize ne dediği konusunda biz müttefik miyiz? Hayır değiliz. Onlar başka türlü anlıyor, biz başka türlü anlıyoruz. Dolayısıyla onlar gelin Kurana hakem kılalım dediklerinde kendi Kur'an anlayışlarını kastediyorlar.